Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu gafurur rahim. En son dersimizde ve yukalu lehu mastar kısmında kalmıştık. Bugünkü dersimizde inşallah Rahman kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizi biraz daha iyi bir şekilde anlayabilmemiz adına evveliyatında birkaç malumat vereceğiz. O malumat ışığında bugünkü dersimizi inşallah Rahman biraz daha iyi anlayacağız. Şimdi şu malumatları, şu bilgileri bilmemiz lazım gerekiyor. Mef'alun. Kötü yazdık, tekrar yazalım. Mef'alun. Bu bir mana mef'ul diye geçmektedir. Buna dair örnek nedir? Mesela meşrabun, meşrabun kelimesi bir mana meşrub. Arap kelamında bu geçiyor. Bir mana meşrub diye. Mesela meşrabun azbun denildiğinde tatlı su manasına tekabül etmektedir. Veyahut da merkebun bir mana merkub diye geçmektedir. Yani merkebun farihun denilir mesela. Ne anlama geliyor? Çevik bir fers, yani çevik bir at manasına tekabül etmektedir. İbn-i Hacib bunun bu şekilde olmadığını kendi kitabında beyan ediyor ama bu konumuz, daha doğrusu bizim konumuzla bu meselenin fazla bir alakası yok. Çünkü bizim e, reddiye ya da cevap vereceğimiz kısım farklı yönden olacaktır. Şimdi Kufeliler şunun zikriyatında bulunuyorlar. Diyorlar ki mef'alun bir mana mef'uldür diyorlar. Nasıl ki Araplar meşrab kelimesini bir mana meşrub olarak kullandıkları gibi. Ne gibi? Meşrabun azbun diyorlar. Tatlı bir su olduğunu söylüyorlar. Veyahut da merkep bir mana merkub, yani merkebun farih diye zikrettikleri gibi diye bu zikriyatta bulunuyorlar. Ve diyorlar ki baktığımızda mastar kelimesine, mastar aynı bu kalıptadır. Mastarın. Diyorlar ki bu da bir mana mesturdur diyorlar. Mestur. Mestur nedir? Sadır olunmuş, meydana gelinmiş. Neyden meydan, neyden meydana gelmiş? Anil fi'li. Fiilden meydana gelmiş diyorlar. İşte bu sebepten dolayı da fiil Asıl olduğunu iddia ediyorlar. Bu gerçekten bu şekilde midir? İnşallah Rahman birazdan bunun beyanında bulunacağız. Kısa bir bilgi verelim dedim. Şimdi mef'alun bir mana mef'ul geliyor. Meşrabun azbun meşrub manasında, merkebun merkub manasında, mastarun da mestur manasında olduğunu söylüyor. Yani mesturun anil fi'l şeklinde de söylüyorlar. Bu, bunu kısa bilgi bildikten sonra şimdiki meseleyi okurken biraz daha iyi anlayacağız inşallah Teala. Ve yukalu lehu, bu ise üçüncü illetimiz. Kufeliler birinci illet olarak şunu zikratında bulunmuştu. Fiilde ilal yapıldığı için mastarda yapılıyor. İkincisi olarak tekit meselesini ele almıştı. Üçüncü olarak şunu söylüyorlar. Ve yukalu lehu, yani lil masdari, mastar için deniliyor. Ne deniliyor? Mastarun, mastar denilmektedir. Neden? Likevnihi, o olduğu için, mesduran, sadır edildiği için, olunduğu için, meydana geldiği için, anil fi'li, fiilden meydana geldiği için. E bunu nasıl çıkartıyorlar? Bu mastar mef'al veznindedir. Mestur ise mef'ul veznindedir. Ve bir mana mef'ul olduğu için ne dediler? Mastar bir mana mesturdur. E mestur neden mestur edildi? Meydana geldi, ortaya çıktı. Anil fi'li, fiilden ortaya çıktı. E o zaman şimdi aslın üzerine inşa edilir. Asıl neyse onun üzerine inşası gerçekleşir. Kök neyse ondan alınır. E diyor ki burada Kufeliler, e fiil kök asıl. Bak bu da buradan mesturdur. E o zaman siz bunun için mastar dediniz diyor. Bu da farklı bir durum söz konusu değildir diyor. Keme, nasıl ki galu, Araplar söylediler. Ne dediler? Meşrabun. Araplar bak meşrabun azbun dediler diyor. Tatlı su dediler diyor. Bir mana, hangi manada? Meşrub manasında olduğunu söylediler diyor. E şimdi hakikatte bu bu şekilde midir? Biz bunu harbiden bu şekilde anlamamız mı lazım gerekiyor? Basralılar buna ne diyor? Kısa bir şekilde beyan edelim. Şimdi çok basit bir örnek getirelim. Cera aktı en nehru. Nehir aktı dediğimizde bu cümlemizde herhangi bir hata var mıdır? Herhangi bir yanlış var mıdır? Mesela nehri çizelim. Nerede güzel bir su çizelim şöyle. Burada herhangi bir hata var mıdır bu cümlede? Şimdi cümlenin manası nedir? Nehir aktı. Veyahut da akıyor da diyebiliriz. Fark etmiyor. Veyahut da geniş kullanabiliriz. Nehir akar da diyebiliriz. Fark etmiyor. Burada bu cümlede bir mecaz vardır. Biz buna Arapçada belagat ilminde mecazi mürsel diyoruz. Mecazi mürsel nedir?
Bunların sebepleri vardır. Bizim burada bir tane illetimiz, sebebimiz var. Şimdi bu cümleye tekrar baktığımız ceren nehir, nehir aktı. Akan harbiden de nehir mi yoksa nehrin içerisinde bulunan su mu? Biz diyoruz ki şu nehir, nehrin içerisinde bulunan su akar. Nehrin kendisi akmaz. O zaman burada iki tane mana var bu cümlede. Hakiki bir manası var, bir de mecazi bir manası var. Bizler ise ekseriyeti ne yaparız? Mecazi manasını kullanırız. Yani bizler bazen cümleler kullanırız. Orada mecaz ifade kastederiz. Bazı cümleler kullanırız, hakiki mana kastederiz. H yazalım, M yazalım buraya da. Şimdi hakiki manası olduğunda bu siyah olarak işaretlediğimiz yerin akması lazım gerekiyor. Mecaz olduğunda ise içindeki suyun akması lazım gerekiyor. E buraya herhangi bir kelime ilave edebiliriz. Fakat kullanım bu şekildedir. Bu Arap lügatında böyledir. Türkçemizde biz bunu bu şekilde kullanıyoruz. E burada ceren nehur, ceren nehru dediğimizde, nehir aktı dediğimizde nehrin kendisi akmadı. Nehrin içerisindeki su akıyor. Bu eylem gerçekleşiyor. E biz buna ne diyoruz Arapçada? Min zikril mahal iradetil hal diyoruz. Yani cümlede mahallini zikrediyoruz, alanını, yerini zikrediyoruz. Ama halbuki içindeki hali, durumu bizler kastediyoruz. Bu biz bu biz bu kısmı belagat derslerimizde Tuhfetul İhvan'da beyan etmişiz. İnşallah Teala bunu ekleyeceğim. Oradan o dersleri dinlerseniz bu konuyu daha da vakıf olabilirsiniz. Tafsilatına inmiş olabilirsiniz. Bu belagatla alakalı bir meseledir. Yani Ceran Nehru. Ceran Nehru dediğimizde burada mecazi mürsel vardır. Min zikril mahal iradetul hal şeklinde zikir edilmektedir. Şimdi bizim buradaki konumuzla bunun ne alakası var? Ondan bahsedelim. Burada meşrap kelimesi meşrup olması, burada da aynı bizim burada zikir etmiş olduğumuz mecazlık durumu söz konusu olmaktadır. Meşrap, meşrup dediğimizde oradaki kastımız bizzat biz yani neyi kastediyoruz? Suyu kastediyoruz. Ama halbuki bizler meşrup diye, meşrap diye zikredilmiş, meşrabun azmun dediğimizde ise burada anlaşılan şey sudur. Ama hakiki manada ise anlaşılan suyun kendisi bizzat değildir. Bunu inşallah Teala unutmayalım. Çünkü meşrap dediğimizde pınar manasına tekabül etmektedir.
Çeşme manasına tekabül etmektedir. Biz orada mesela meşrabun, azbun dediğimizde ise tatlı bir pınar, yani o pınardan akan suyun tatlı olduğuna vurgu yapıyoruz. E ne olmuş oldu? Mecazi bir ifade olmuş oldu. Yani meşrabun azbun dediğimizde bir mecazi ifade var. Hakiki ifade yoktur. E o, e o zaman o mecre, o mecazi ifade meşrub manasını tekabül ediyor. Çünkü Araplar meşrabun azbun dediğinde tatlı bir suyu kastediyorlar. Meşrub, içilen şey nedir? Sudur. Bakın mecazi yönden buraya bir geçiş var. Buraya böyle M yazalım. Buradan buraya hakiki yön yoktur. Çünkü meşrap dediğimizde pınar manası tekabül ediyor, çeşme manası tekabül ediyor. Çeşme alalım daha da anlaşılır olsun. Ha, çeşme olmuş oluyor. E o zaman burada çeşme manası varsa burada biz çeşmeyi mi içiyoruz? Hayır. Çeşmede akan suyu içiyoruz. E o zaman meşrabun azbun dediğimizde tatlı bir çeşme manası tekabül etmiyor. Çeşmeden akan tatlı su ifadesi vardı. E bu da bir mana meşrub olmuş oluyor. Bu mecazi manasıdır. Ona diyorlar ki mastar masturdur. Ne olmuş oluyor? Buradan buraya geçiş de mecazi bir mana olmuş oluyor. Fakat Basralıların kastı ise burada hakiki manasıdır. Bizler ne demiştik Ceran Nehru cümlesinde? Hakiki manayı da kastedebiliriz, mecazi manayı da kastedebiliriz. Ama bizim bu Ceran Nehru örneğimizde mecaz ele alınır. Çünkü mecaz hakikatte vuku bulduğu için. Ama hakikatte vuku bulabilir. Yani muhal bir durum söz konusu değildir. Bu kayde cümleden cümleye değişebilir. Bunu kastetmeye çalışıyorum. E burada ise mastar kelimesinde Basralılar hakiki mananın üzerindeler. Kufeliler ise mecazi mana üzerinden gidiyorlar. O sebepten dolayı bizler şunun zikriyatında bulunuyoruz. Kufeliler dediler ya mastar bir mana mestur anil fiildir. Ama bu mecazi manasında nasıl ki meşrab meşrub olması gibi. Ama Basralar ise burada hakiki mana üzerinden gidiyorlar. O sebepten dolayı da bu şekilde ne yapılıyor? Bir reddi, bir cevap verilmektedir. Yani bu durum aynı, yani mastar mesturun durumu aynı ceran nehr durumunda olduğu gibidir. Şimdi ibaremize geri dönelim. Hatta tekrar okuyalım ibaremizi. Tekrar daha güzel bir şekilde anlaşılsın. Ve yuqalu lehu lil mastar, yani mastarun mastar li kevnihi mesturun anil fi'l, fiilen sadır edildiği için bu ise mecazidir. Kema nasıl ki galu dediler meşrabun çeşme azbun, tatlı bir çeşme, tatlı bir çeşme yok.
Hakiki manası kastedilebilir. Güzel bir çeşme vardır, hoş bir çeşme vardır diyebiliriz mesela. Fakat burada kastedilen sudur. Çünkü meşruptur. E meşrup olduğu tatlı bir suya ifade edilmiş oluyor. E çeşmede, çeşmenin içerisinin akan su kastedilmektedir. E ne olmuş oluyor? Min zikril mahal iradetil haldir. Mesela şunu çeşme olarak düşünün. Şu akan su olarak düşünün. E bunu zikrediyoruz. Dışını zikrediyoruz. Ama bizim kastımız içerisidir. Çünkü azbun diyoruz. Tatlı bir suya ifade ediyor ve meşrup manasında kullanıyoruz. E o zaman ne olmuş oluyor? Bu, bu, bu manada gelmesi mecazi olmuş. Nasıl ki merkebun farihun, çevik bir at, merkub diye olması gibi, yani binilen, binilen nedir? Attır. E, çevik bir at diye burada ifade ediliyor. E, buradaki ne olmuş oluyor? Mecazi bir ifadeye vuku bulmuş oluyor. O sebepten dolayı mastar da onlar şunu zikretmiyor. Mastar bir mana mestur demesi mecazidir. Ama Basralılar ise ne olarak ele almıştır? Hakiki mana olarak ele almıştır. Ve hüccet olarak da mecazi bir durum ele alınmamaktadır. Bugünkü dersimizde inşallah buraya kadar. Ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin.